Merhaba arkadaşlar, Gamer Oyunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni videoyla karşınızdayım. Lülülülü. Neyse, arkadaşlar şimdi bugün sizlere bir duyuru yapacağım. Yine bir duyuru videosu ve karşınızdayım. Öncelikle arkadaşlar 10 gün içinde 85 abone olduk. Bunun için hepinize teşekkür ederim. Ve daha çok gelişmeyi düşlüyorum. Her neyse arkadaşlar şimdi bu duyuru videosunda sürpriz bir duyuru videosu. Bugün sizlere 150 abone olduğumuz anda Minecraft her şeyi değişen, skin'i bile, yani yanlış anlamayın, skin'i bile değişen 1 1 1 1 Premium'la karşınızdayım. Ama tabii ki de şimdi değil. 150 abone olunca arkadaşlar bunlar. 150 abone olunca bir tane Minecraft Premium her şey değişen orijinal sitesinden alacağım ve sizlere, yani kazanana vereceğim. Bir tane de yanlış olmazsa belki hani Steam'den bir oyun yollayacağım. Her neyse arkadaşlar, duyuru videosu bu kadar ve güzel bir duyuru videosu ile karşınızdaydık. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah kısa sürede 150 abone olur ve inşallah kısa sürede bir iki kişiyi yani Steam oyununu da eklersem iki kişiyi de mutlu ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar mesela şimdi ben bu çekilişi yaptım. Sonra aboneler şey oldu, hani aktif olmadı falan. Öyle olursa çekilişi iptal ederim. Onun için birkaç hani çekilişten sonra üst yani çekiliş videosu üstüne birkaç tane daha video çekeceğim. Video like'larına göre çekilişi başlat yapacağım yani. Yani kazanana vereceğim. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.